Herkese günaydın. Balıkesir'e gideceğiz. Erdek. Doğru söylediysen tabii. Şu an beynim hiçbir şey almıyor. Yolda acıkmayayım diye yemek yiyecektim. Evde yemek yok. Bari insan bir makarna bırakır ya. O da yok, aç kaldık. Ben de o yüzden kahve içiyorum. Ayılayım diye o kadar erken uyandım bu arada. Yoksa benim işim olmaz erken saatlerde. Ben saat yani en erken kaçta uyanıyorum? onda ya da dokuz buçukta uyanırım. Benim işim olmaz o saatlerde. Çok kötü bir şey oldu. Sakarlığım yüzünden üstüme kahve döktüm. Ne giyeceğim, ne giyeceğim? Evde giyecek bir şey yok. Ya var ama yok. Ne giyeceğim? Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Bakın kardeşim burada. Vlog çekiyorum. Vlog. Kendini tanıt. Zaten seni tanıyorlar.
Selam ben. Ben Deniz.
Ben Alp Mete Kuru'nun annesiyim. Buradaki e, tüm mahalle Erdek'e gidiyoruz. Çılgın bir e, eğlence ortamı için bizi takip etmeye devam edin.
Her bir sonuç buldular, değil mi?
Ben Alp Mete'yim.
Alp Mete'yim ben. Ben ben Optimus Prime.
Bu sene ikinci kere Erdek'e gidiyorum.
Gözleri.
Gözlüğüm çok güzel.
Sus. Matematikte sıra. Sus.
Tamam. Bizimkilerle Starbucks'a geldik. Nasıl? Baba, Deniz'le aynı olmuşsunuz.
Nasıl?
A- aynı.
Yok yok, onun PlayStation var o şeyi.
Hayır baba, aynı renkler.
Ne bileyim, renkli. Yok, bu krem rengi, o beyaz.
Çok benziyor, çok.
Bana bak.
Deniz de şu an tadilat eşyaların isimlerini öğreniyor.
Kafan düz müymüş? Değil.
Değil.
Demek ki demek beynin yamuk.
Sensin yamuk. Adı ne bunun?
Ee, açı ölçer.
Değil.
Geometrika.
Çok benzer ama değil.
Geostrika. Gönderici.
<laughs>
Gönderici. Gel gel. Annesi.
Aa.
Ya ya sus evladım sus sus.
Tamam. <laughs> Zıpla uç aşağı doğru. <laughs>
Bak böyle yap. Ucunu şey yap böyle. Heh. Tamam. Hazır mısın? Çekiyor musun? Hazır, kayıt hazır mı?
Evet.
Önce sen.
Aa! Oğlum!
Özür dilerim. Özür dilerim.
Oğlum hırsıza böyle vurulmaz. Bak şimdi. Başlıyor bak. Gel.
Hayır, dördümüz beraber.
Ay bir dakika, senin de hazır acıdı oğlum. Derinle ben şimdi.
Ya sorun değil, sorun değil.
Derinle ben.
Ya ben yokum ya.
Ne yapıyoruz biz ya?
Sorun ya, ben, ben sana ben sana o zaman hazırım.
Derin. Hazırım ben.
Ben de hazırım ama çok...
Derim ben sana antrenörüm. Antrenörüm.
Sıra bende.
Ama. Derin al bak yeni aldım.
Bismillah.
Derin bak yeni aldım. Derin yeni aldım.
Deniz çekil ya.
Aa çok yeni aldım.
Deniz kamerayı.
Sıra sende, gel vur. Gel kız.
Tamam gel ben vurayım.
Tamam vur. Ay.
Değil ya.
Su kesikmiş. Ne yapacağız biliyor musunuz?
Ne yapacağız bilmiyoruz.
Bahçede bizim kuyu suyumuz var.
Evet.
Her zaman var. Bahçede kuyu suyuyla hepinizi yıkayacağım. Var mıyız?
İşte hortum yani. Varız tabii ki.
Varız tabii ki. Sen hiç kuyu suyuyla yıkanmadın değil mi?
Çok soğuktur o.
Ben yokum abi.
Evet soğuk biliyorsun.
Bok gibi soğuk haberin.
Sen.
Ben de yokum.
Hey.
Çok soğuk. Bak oldu mu şimdi derinde deniyorum bunu.
Hayır.
Kız yapar mıyım aşk olsun ya.
Derin o yapmaz ama güzel güzel korktun değil mi? Güzel korktun değil mi? Ben de. Ben de.
Uzak dur benden. Bu saatte yani tiplere bak. Ben bu kadar şey yapmıyorum yani. Şunlar burada yüzüyorlar. Ben daha saçımı ıslatamam. Akşam dışarı çıkacağız yani.
Baksana ya.
Söyle artık.
Basayım mı?
Orada yer almıyor mu?
Var artık. Ben öyle söylüyorum çünkü.
Kanka sağ tarafa dön.
Çünkü öyle karar verdim.
Başkanım, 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 başkanım.
Anne. Anahtarı, Vito'nun anahtarı.
Allah.
Abi biz neden şu an para bizi çekiyoruz?
Para bizde, şöhret bizde. Şey devamı ne onun?
Sizde ne var? Söyle söyle. Hayat bizde.
Para bizde, şöhret bizde. Sizde ne var? Söyle söyle.
Hayat bizde.
Hoba! Hoba var mı? Yanlış.
Her şey düşünüyorsun.
Yani çok kötü düşünüyorum. Normalde ben hayatta almazdım.
Bir de sevmedik yani o kadar ya.
Yok, İskender güzeldi. Lafım yok da. Yani çok kalori gereksiz yani.
Yaptığına pişman olmayacaksın. Yeme şimdi artık. Tamam, afiyet olsun.
İskender'in etlerine pişman değilim.
Derin.
Ekmeklerine pişmanım. Pandora'nın kutusuymuş. Neymiş?
Pandora'lara takılan süs, charm.
Pandora ne arkadaş?
Pandora bir marka bileklik. Ah yürü.
Pandora marka bileklik. Ne, sen biliyor musun? Oğlum ben mi cahilim?
Babam bile biliyor.
Kadir Kaptan. Pandora ne biliyor musun?
Pandora değil, Swarovski var. Hepsi de var kuzum.
Pandora.
İtalyan'da var. Bütün mar- Bak ben Pandora'dan almadığım için dandik de olsa alıyorum.
Pandora'yı biliyorum.
Çarp.
Pandora'yı sen de bilirsin Tolga ya.
Ben bilmiyorum.
Bilmiyormuş yine.
Pandora'nın kutusu var yani.
O başka bir şey.
O başka yani ben bilmiyorum ya şahsen. Vallahi yazıklar olsun.
Pandora var.
Kendimi cahil hissettim şu an.
Hatta sizin ailede
Üzülme dostum. Yeni uyandım daha saat şu an on sıfır yedi. Sonraki gündeyiz. Bugün de çok dolu geçecek. Çok güzel geçiyor tatil. Hiç yanmadım. Hiç yanmadım. Yanmayı sevmiyorum o kadar. Beyaz tenciyim ben çünkü. Hatta bakın. Hiç yanmadım. Çok güzel bir şey benim için. Günaydın değerli ev halkı.
Değerli, e, sevgili güzel kardeşimiz, sana da günaydın.
İşte abla olmak bunu gerektirir.
Yuvarlak. Senin burnun yuvarlak. Senin burnun neden yuvarlak?
Niye yuvarlak olmasın?
Bekle bak. Bak Derin'in gözlerini kapatacağım. Uyu artık. Uyu. Uyan! Uyu. Anneni, anneni,
Ya. Üçünüz, ay, ikiniz de aynı anda uğraşamam. Neredeyse test edeceğim. Deniz. Sırtım ağrıyor. Bana masaj yapar mısın?
Benim annem iyi olacak olan ben.
Ama ben senden istiyorum.
Ben de altından jet istiyorum ama oluyor mu? Hayır.
Altımda ajetle benim masaj istemem aynı şey değil.
Benim masajım pahalıdır.
Kaç istiyorsun? Ne kadar vermem gerek?
Bir katrilyon dolar.
Oldu canım. Başka? Allah Allah. İşte. Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy.
Boy. Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma.